Evet, selamlar arkadaşlar. Hayırlı günler dilerim. Bugün benim oturma odasından arkadaşlar yeni bir ayakkabı aldım. Ayıptır söylemesi. Bu sefer de böyle biraz bir değişik, farklı bir video olsun istedim. Uzun zamandır da ayakkabı almamıştım açıkçası. Ayakkabılarım dolu. Arkadaşlar geliyor mesela. Bazı uzun zamandır görüşmediğim arkadaşlar geliyor. Duran diyor, bu ayakkabıların hepsi senin mi diyor. Yani gerçekten bir bayanlarda ne kadar çok ayakkabı varsa veya işte bayanlarda bile bu kadar çok ayakkabı yok bende. Gerçekten ama bazen giyiyorum, bazılarını giyinmiyorum işte. Bazıları yazlık ayakkabı, bazıları işte hani kışın giyinmeyen ayakkabılardan. Ben de şöyle bir yazlık ayakkabı aldım. Ayakkabının duruşu çok güzel, hoşuma gitti. Yani ben markasından ne değilim zaten. Marka benim için asla önemli değildir. Onu şu dükkandan aldım. Şu Center'dan. Türkiye'de yok tabii ki. Deichmann'dan almadım. Deichmann'da çünkü böyle istediğim gibi ayakkabı bulamadım. Şöyle bir şey aldım arkadaşlar. Fiyatını da göstereceğim. Markası bu. Yani marka değil bu aslında pek. Yani pek de marka değil. Fiyatını da göstereyim arkadaşlar. Bakın gerçek fiyatı var, gördünüz mü? Gerçek fiyatı arkadaşlar şurada, görebiliyor musunuz? Aa, burada da ters gözüküyor. 60 euro arkadaşlar. 60 eurodan düşme. Kaç euroya bakın. Tam yarı fiyata. Gözüküyor mu? 30 euroya, ya ters gözüküyor resmen. Ters gözüküyor ama burada 30 euro arkadaşlar. Ne bileyim, benim ayakkabı hoşuma gitti. Güzel spor ayakkabı. Özellikle böyle şurası falan çok hoşuma gitti. Şöyle. Hep böyle bir ayakkabım olmasını isterdim. Nike'da var. O ayakkabılarda arkadaşlar en az 100 euro, hatta daha pahalı. 150 euro kadar mesela. Ama ne bileyim, ayakkabının duruşu hoşuma gitti. Güzel. Bakın burada daha kasa kağıdı da var. Kasa kağıdı diyorum aman, fişi işte, fiş. Fişi de burada duruyor arkadaşlar. Burada da yazıyor 30 euroya aldığım. Şurada görebiliyor musunuz bilmiyorum. Bayağı da çok gördünüz ya, neyse. Yani ayakkabı gerçekten çok hoşuma gitti. Şöyle duruşuyla şöyle göstereyim. Şöyle. Bence gerçekten çok güzel bir ayakkabı. 60 eurodan da iyi düşme 30 euroya. Şöyle. Bence gerçekten de gayet güzel bir ayakkabı yani. Dediğim gibi hani ben markadan değilim. Hani markaları geçtim. Ben çok markalar giyindim arkadaşlar. Nike giyindim, Adidas giyindim. Efendime söyleyeyim bu atlı vardı. Neydi? At. At resmi. Neydi ya onun ismi? Bak şimdi aklıma gelmiyor ha. Türkiye'de de vardır da kesin.
Jack yok. Neydi la? Vallahi adı aklıma gelmiyor. Neyse şimdi onu da <laughs> o markayı da giyindim. Neyse arkadaşlar. Bu benim dediğim gibi hoşuma gitti. Biraz da böyle beyaz bir ayakkabım olsun istedim. Bu da siyah beyaz oldu ya gerçi. Neyse ama bence gerçekten çok güzel. Şöyle göstereyim. Şöyle. Şöyle. Bence çok güzel yani. Hem de yarı yarı fiyata ucuzlamış. Yani resmen 60 eurodan arkadaşlar, gerçekten bakın 60 eurodan görebiliyor musunuz? 60 Euro'dan 30 Euro'ya resmen yarı yarıya ucuzlamış. Bence güzel, şahane. Yani benim içime sindi. Dediğim gibi markalı değil. Marka değil bu Ducati ama neden 60 euro? Bilmiyorum. 50-60 euroya da şeyler vardı. Nike, Adidas vardı ama benim onlar pek hoşuma gitmedi açıkçası. Benim hoşuma gidenler en az 100 euro, 150 euro mesela. Yani o kadar da paramız yok. O kadar para vermek istemiyorum. Yani var da o kadar para vermek istemiyorum. Dediğim gibi bu benim içime sindi. Bence çok güzel. Spor, yazlık bir ayakkabı. Yani dediğim gibi şurası çok hoşuma gitti. Şuraları falan. Şöyle hoşuma gitti. Valla giyindim, güzel, şık yani, orada da denedim. Bence güzel bir ayakkabı yani. Benim içime sindi. Fiyatı da 30 euro. Fiyatı da çok güzel. 60 eurodan düşmüş. Dediğim gibi ben markasına bakmıyorum. Yani artık ben markadan geçtim. Ayakkabının tipi, modeli hoşuma gitti. Hani güzel. Güzel yazlık ayakkabı. Benim içime sindi arkadaşlar. Beni izlediğiniz için orada 30, ha, bir arada 40 euroya mı ucuzlamış? İçinde yazıyor. Ha, 40 eurodan da arkadaşlar içinde de 29.95'in altında 40 euro yazıyor. Yani 39.95 yazıyor. 40 euro olmuş oluyor. 30 euroya ucuzlamış. Valla 30 euroya bomba gibi ayakkabı. Türk parasına ne ediyor? 600 lira mı ediyor? 600 liraya bomba gibi ayakkabı yani. Ne, daha ne olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videolarımda tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bir tane de beğeninizi alırım.